Bu videoda sizlere ruh yorgunluğundan bahsedeceğim. Hocam benim ruhum yorgun, çok yoruldum. Hani parçada diyor ben yoruldum hayat, ne yapacağım ben hocam? Çoğu insanda bu vardır. Yani hocam sabah kalkasım yok, hiçbir şeyi yapasım yok. Hep böyle bir depresyon modundayım, canım bir şey yapmak istemiyor, elimi kolumu bile kaldırmak istemiyorum. Ve hayata karşı böyle bir yorgunluğum var. Nasıl aşacağımı bilmiyorum. Bazen kendimi ufak tefek bazı şeylerle motive ediyorum ama sonra bir bakıyorum yine demotive olmuşum. Hiçbir şekilde bir şeyler yapamıyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim hocam? Ne yapmam lazım diye çok fazla sorular gelebiliyor. Bu soruların cevabını beraber arayalım isterseniz. Bakın hayata bak, nereden baktığımız çok önemli bir şey. Nereden bakarsanız hayatı öyle görmeye başlarsınız. Şimdi kimi insan en ufak bir şey olduğunda bile, yani olumlu anlamda bunu hemen görme eğilimindedir. Kimi insan ise bir sürü şey vardır ama bunları göremez. Çok zengin ama mutsuz diyelim ki. İşte parası olmayan bir insan bunu idrak edemez. Der ki nasıl ya, benim param olsa benim hiçbir problemim olmaz ki der. Ama parası olan kişiye de birçok şey anlamsız ve boş gelmeye başlar. Burada işte insanın fıtratını ve yaratılışını tam anlamak gerekiyor. Biz nasıl yaratılmışız? Yani hangi özelliklerimiz var? Bu sistem, bir defa şunu bilmemiz lazım. Beyin sistemimiz, insanımız başkalarına ihtiyaç duyarak yaşıyoruz biz. Yani yalnızlık beynimizin en büyük düşmanıdır. Biz yalnız kaldığımızda beynimizi kendi kendini yemeye başlar ve kendi kendini doğruladığı için, geçen videolarımdan birinde onu anlatmıştım. Beyin kendini doğruladığı için sürekli böyle bir döngünün içerisine hapsolmaya başlar. Mesela diyelim ki bir şeye olumsuz der. Evet ya, kötü ya, canım istemiyor ya, uf ya, puf ya. Kendini buna inandırdığı için o depresyon döngüsüne doğru gitmeye başlar. Ama insanlarla bir araya geldiği zaman aslında o insanlar hayatı biraz onlara doğrulamaya başlar. Der ki, ya da yalanlamaya başlar. Der ki bak sen böyle diyorsun ama bak şunu görmüyorsun. Şu taraftan bakıyorsun ama bak buradan da şöyle bakabilirsin gibi insanların farklı bakış açılarına da ihtiyacımız var. Çünkü bakın her şeyin kıymeti kıyaslamayla bilinir. Biz hani eskilerin çok söylediği sözler var. Hastalığın kıymeti, işte sağlığın kıymetini hasta olanlara sor. İşte parası, paranın kıymetini parası olmayana sor. Veya işte zamanın kıymetini zamanı olmayan ihtiyara sor diyorlar mesela. Neden? Bir şeyin kıymetini bilmenin yolu aslında yokluğunu anlamaktan geçiyor. Biz elimizdekilerin kıymetini, parası olan parasının, zamanı olan zamanının, sağlığı olanın sağlığının kıymetini bilmemesinin nedeni bunların tersini yeterince ya yaşamamışız, ya maruz kalmamışız, illa maruz kalmamıza da gerek yok, ya da bunu yeterince düşünemiyoruz veya kendi gerçekliğimizde, gerçek olmayan kendi gerçekliğimizde kaybolmuşuz demektir. Kendi gerçekliğinde kaybolmak. Ne demek?
Kendin hayatla ilgili bir kurgu yapıyorsun. Ne varmış yani? Sağlıklı olduysam ne oldu? Hani şimdiki gençlerin söyleminde ne var mesela? Ne? Doğurdu bakacak tabii. Yani hayata böyle bir şükür nazarından bakamama, hayatı böyle doğru anlamlandıramama, her şeyi kendine hak görme var ya, o bakış açısı hiçbir şeyin kıymetini bilememeye götürüyor bizi. Ee, Amerika'da yapılan bir araştırmada şu mutluluk araştırması yapılıyor. İnsanları en çok mutlu eden şey nedir diye araştırılıyor ve yapılan araştırmanın sonuçlarında iki tane temel şey çıkıyor. Bir tanesi şükredebilme. Yani şükredebilmek ne demek biliyor musunuz? Yani mevcut durumu kabul etmek ve evet ya şükür sağlıklıyım, şuyu bu bilmem ne haline şükredebildiğin zaman mevcut durumunu iyi görürsün. Birincisi bu. İki, insanlarla iletişimde olma ve onlarla yardım ilişkisi içerisinde olabilme. İnsanlara yardım etmek bizi mutlu ediyor. Onlarla beraber olmak mutlu ediyor. Yalnız kaldığımızda hani şimdiki böyle şimdiki nesilde biraz var bu. Hani sadece nesilde demeyelim, yirmi, otuz, kırklı yaşlardaki birçok insanda da gördüm ben bunu. Hani kimseye eskiler müdana etmemek diye bir kelime kullanırlardı. Yani böyle bir kalıp kullanırlardı. Kimseye müdanası yok. Ne demek bu? Benim kimseye ihtiyacım yok gibi davranıyoruz. Halbuki birilerine ihtiyacımız var. Gerçekten ihtiyacımız var. İhtiyacımız yok gibi davranarak, müdana etmiyormuş gibi gözükerek kendimize en büyük eziyeti ediyoruz. En büyük eziyet kendimize. Çünkü başkalarına ihtiyacımız var. Benim ihtiyacım yok. Ben, o bana yan baktı, öbürü bana idare etmedi, öbürü yamuk bakıyor, öbürü şöyle yapıyor. Herkese bir kulp buluyoruz, sonra kendimizi yalnızlaştırıyoruz. O yalnızlığın içerisindeki depresif durumda kendimizi haklı gördüğümüz bir sürü şey var. Ama aslında insanlara nasıl bakmamız gerekiyor biliyor musunuz? Herkesin artıları eksileri var. Beynimiz olayları böyle toptan algılama eğilimindedir bazen. Yani e, toptan iyi, toptan kötü gibi görme eğilimindedir. Biz böyle insanları hani mesela adamın dibi diyoruz, toptan iyi görüyoruz. Sonra bir yamuk yapıyor, toptan kötü deyip ya o da adam değilmişe çeviriyoruz. Böyle uçlarda yaşadığımız zaman hayatı doğru anlamlandıramayız. Uçlarda yaşamak hayatı doğru anlamlandırmanın önündeki en önemli engellerden bir tanesidir. Uçlarda değil, daha böyle ortada yaşamamız gerekiyor. Yani birisi sana bir yanlış yaptığı zaman onun bir yanlış olduğunu unutmayın. Sanki hani şey gibi düşünelim. Bir insanın iyi olmasına artı on diyelim, kötü olmasına eksi on diyelim. Bu aralıkta, bu spektrumda, bu aralık içerisinde birisine mesela artı on diyoruz. Sonra bir yanlış yapıyor, eksi on diyoruz. Böyle bir algı etrafımızda insan kalmamasına neden oluyor. Algı şöyle olmalı. Artı on verme insanlara. Yani artı beş falan ver yani. Sonra yanlış yaptığı zaman üçe falan düşür. Yani böyle eksi on yapma bir anda. De ki yani fazla güvenmiştim. Hani birazcık abartmışım. Aslında bu adam beşlik değilmiş. Üçlü üçmüş, ikiymiş, birmiş, eksi birmiş falan deyin yani. Öyle bir anda artı bir anda eksi değil.
Öyle algıladığımız zaman herkes kötü geliyor. Ve böyle narsistik bir bakış açısı elde etmeye başlıyoruz. İşte hani affedersiniz herkes gerizekalı da bir tek ben akıllıyım gibi davranmaya başlıyoruz dünyaya. Ve bu bizi yalnızlaştırıyor. Yalnızlık bizim sistemimize uygun bir şey değil. Yalnız kalmak, ondan sonra kimseye ihtiyacım yok. Ben böyleyim, ben böyle mutlu oluyorum. Ee, işte telefonum ve ben, işte sosyal medyam ve ben. Oradaki yalnızlık döngüsünü arttıra arttıra devam ediyoruz. Beynimiz orada kendini doğrulamaya devam ediyor. Çünkü sosyal medyanın özelliği şu, siz neyi izlerseniz onları önünüze çıkarma ihtimali daha fazla oluyor. Siz neyi izlerseniz onu doğrulattırıyor size. Aslında beynin çalışma sistemine uygun ama yanlış. Niye biliyor musunuz? Sosyal medya eğer gerçekten iyi niyetli tasarlansa insanlara farklı şeyleri de göstermesi lazım aslında. Ama senin ilgi alanına uygun göstermesi marketing, pazarlama açısından doğru bir şey ama psikolojik açıdan doğru bir şey değil. Çünkü seni aslında tek bakışlı bir insana çeviriyor belli bir zaman sonra. Evet bak böyle düşünüyormuş, bak bunlar da böyle düşünüyormuş, bak şu kişiler de benim gibi düşünüyor. E karşı gibi taraftan düşünenler, senin gibi düşünmeyenler, onlar aptal, onları dinlemeye gerek yok. Aptal falan değiller. Dünyada bir tane doğru yok. Farklı bakış açılarından farklı doğruları görebilirsiniz. Herkesin doğrusu, yanlışı kendi dünya görüşüne göre olabilir. Önemli olan herkesi anlayabilme potansiyeline sahip olmak. Böyle bir tane doğru varmış gibi dünyayı görmeye başlarsanız o sizi yanıltır ve kendi kendi içinizde sizi bağnazlaştırır aslında. Hani şey vardır ya, hani bir partiyi tutan bir insan karşı partiyi suçlar. Ne kadar cahil, ne kadar bağnaz, ne kadar tek taraflı bakıyor. Aslında çoğumuz böyleyiz. Çoğumuz tek taraflı bakıp karşı tarafın doğrularını göremeyiz. Kendini eleştirebildiğin zaman, yani kendi baktığın şeyi eleştirebildiğin zaman aslında ilerleyebilirsin. Doğru nokta burası. Yani her şeyin artıları eksileri olabilir. Olaya daha böyle objektif bakabilmem, bakabilirsek o zaman daha iyi noktalara gelebiliriz. Şimdi ben yoruldum hayattan başlamıştık. Ben yoruldum hayat çünkü aslında beynimize biz zulmediyoruz. Beynimize uygun yaşamıyoruz. Hayat bizi yoruyor, hayat bizi tüketiyor. Çünkü yanlış yaşıyoruz. Yaşantılarını adım adım düzeltirsen, yaşantılarını adım adım doğru şeyler yaparsan, yaşına uygun yaşarsan mesela en doğru şeylerden bir tanesi de bu. Yaşa uygunluk. Yani sen yaşa uygun ne demek? otuz yaş otuz yaş gibi, kırk yaş kırk yaş gibi, elli yaş elli yaş gibi yaşanır. Ve bunun kendine ait doğruları vardır. Atıyorum ben mesela bu yaşa geldiğimde artık yüksek sesli müzik benim bana zulüm gibi geliyor. Ama yirmi yaşında bir delikanlı için çok tat veriyor o yaşta. Bu ikisi bambaşka. Bakın ben onun gibi aynı değilim. Tabii ki ben sporu hala seviyorum. yirmi yaşındaki insan da sevebilir, ben de seviyorum. Ortak yönlerimiz de olabilir. Ama farklı olduğumu da kabul edeceğim ve farklılıkların bir zenginlik olduğunu da bileceğim. Yaşıma uygun yaşayacağım. Yaşıma uygun beklentilerim olacak.
Yaptığımız üst üste hatalar hayatta sonra belli bir zaman sonra totalde bize problemler oluşturuyor hayatın içerisinde. E, hatalar yapmış olabiliriz. Bugün başlayıp onları tek tek düzeltmek zorundayız. Düzelttiğimde ne işe yarayacak hocam? Bakın bir sürü video çektim. Çektiğim videoların içeriklerine bakın. Kendinizin iyi oluş halinizi düzeltmek için. Kendiniz o iyi oluş haline girebilmeniz için bu adımlamaları düzgün bir şekilde yapmanız lazım. Bu adımlamaların içerisinde neler var işte? Beynini yönet videosunda beynimizi nasıl kontrol altına alacağız? İradeni geliştir videosu var. Düşünme becerileri videosu var. Ondan sonra psikolojiyle ilgili hani bir sürü şeyleri paylaşıyorum sizlerle. Bunlardan faydalanın diye. Önemli olan nokta bakın, kendi sistemimiz kendisini doğrulama eğiliminde dedim ya en başta. Bu doğrulama aslında yanlış bir doğrulama. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlarla irtibat içerisinde olun. Doğru zannettiğiniz bazı şeyleri e, doğru zannetmeye devam ederken o bağnazlaşma gerçekleşiyor. Bağnaz kafa her zaman problemlidir. Bağnaz olmayın. Nasıl olacaksınız biliyor musunuz? Birisi bir şey dediği zaman, sizin düşündüğünüzün dışında bir şey söylediği zaman şöyle bir dikkatle dinleyin ya. Dur, bu adam bu, bu bakış açısından dolayı böyle bakıyor. Şimdi anladım deyin. Onu gerçekten anlamaya çalışın. Gerçekten anlamaya çalıştığınızda, hayatı gerçekten anlamlandırmaya çalıştığınızda, olaylara farklı bir bakış açısından, farklı bir perspektiften bakmayı başardığınız anda olaylarla ilgili algılarınız değişmeye başlar. Aslında ben yoruldum hayat dediğiniz şey sizin algınızdan ibarettir. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum size. Algınız değiştiğinde her şey değişmeye başlar. Birisine aşık olduğunuzda o dünyanın en güzel kadınıdır, en yakışıklı erkeğidir falan. beş yıl sonra, on yıl sonra evlenip ne bileyim çok kötü şeyler yaşadığında da en berbat insanıdır. Ne oldu? O insan belki değişmedi. Belki biraz değişti. Ama asıl değişen, en fazla değişen şey senin algın, onun algısı. O senden nefret etmeye başladı, sen de ondan nefret etmeye başladın. Çünkü algılarınız değişti. Halbuki aslında belki de aynı kişi. Eğer gerçekten hani böyle tamamen yüz seksen derece değişmiş birisi değilse evlendiğin kişi aslında o. Ama saygınızı kaybettiniz, sevginizi kaybettiniz, algılarınız değişti. Aynı kişiye karşı neden algımız değişti? Biz nereden bakarsak öyle görürüz. Bunu sakın unutmayın. Nereden bakarsan, hangi bakış açısından bakarsan onu görürsün. Bakış açınızı güzelleştirirseniz hayatı güzel algılamaya başlarsınız. Kötü tarafından bakarsanız her zaman kötülükte görebileceğiniz bir şey var. Güzel bakan her şeyi güzel görme eğilimine girer. Bundaki güzellik ne diye bakmaya çalışın. Dersiniz ki hocam ne güzeli, her şey berbat. Güzel giden bir şey mi var diyebilirsiniz. Var. Sağlıklıyım, hayattayım ve mücadele gücüm var. İşte bu beni güçlü bir insan yapar. Nerede olursam olayım. Nerede olursam olayım asıl şartları belirleyen şey Benim kötü veya iyi hissetmemi sağlayan şey benim bakış açımdır. Bakış açısı her şeydir. Hangi nazardan, hangi taraftan bakarsan öyle görürsün. Her olayın iki tarafı vardır. İyi tarafı ve kötü tarafı vardır. Nereden bakarsan onu görürsün. Eğer ki sen yani şu andaki Türkiye'nin durumunu değerlendirirken çok gelişmiş bir ülkeye göre bakarsan berbat durumdayız diyebilirsin. Veya tersinden bakarsın, çok kötü bir ülkeye göre bakarsın, burası aslında fena değil, çok şükür dersin. Kendinle ilgili yukarıya bakarsan ne berbat bir hayatım var dersin, aşağı bakarsan çok şükür dersin. Her seferinde aşağı bakın demiyorum. Önce mevcut durumu kabul edin diyorum. Önce mevcut durumu kabul et. Benim sağlığım bu, yaşım bu, bu kadar para kazanıyorum. Etrafımdaki sevdiğim insanlar bunlar, şunlar sevmediklerim, ailem böyle, durumum bu, anladım. Önce durumu kabul et. Sonra şimdi bunu geliştirmek için ne yapabilirim de, işte o geliştirme ihtiyacı, o içindeki depresif hali yenmen için en etkili silahlardan birisi olacak. Çünkü depresif haldesin. Niye? Çünkü ben bunu nasıl aşacağına dair bir şeyin yok. Bir hedefin yok, amacın yok, inancın yok, yapacağına dair inanmıyorsun. İnandığın anda o duygu gelecek. İnandığın anda diyeceksin ki evet ya, yapabilirim. Niye olmasın ki? Niye olmasın ki yapabilirim demeye başladığında da işte o içindeki enerji gelmeye başlayacak ve ben yoruldum hayat demek yerine hayata karşı mücadele eden, hayata karşı kendini canlı hisseden ve hayata karşı amaçları, hedefleri, hayalleri olan bir insana dönüşeceksin. Bu bakış açısı farklılığını yakalamak istiyorsan bugünden hemen başla.